İkimize de günah.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim.
Boom, the gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting right. Boom.
Ay ne güzel de aşk filmi bu ya. Benim aşkım ne yapıyor acaba şimdi? Bir tane elmalı turta yapsam da götürsem ona. Şuradan bakayım elma var mı? Oo, elmamız varmış. Ee, turta yapmak için malzeme var mı bakayım? Sütümüz var. Tamam. Şunlar da bir elmalı turta yapayım iki dakika şuradan şıkır şıkır. İşte elmalı turtam hazır. Ay gerçekten enfes oldu ya. Muhteşem kokuyor. Götüreyim de bir. Yesin afiyetle biricik aşkım. Geliyorum bir tanecik sevgilim. Canım aşkıma elmalı turta yaptım. İnşallah çok beğenir. Ding dong ding dong.
Of, kim bu ya? Ha, hoş geldin.
Ding dong.
Hoş geldin.
Ding dong. Ha, açtın mı? Biricik aşkım merhaba.
Ay koy şuraya.
Aa, koyayım aşkım. Şöyle koydum. A- aşkımcığım bir tanecim sana elmalı turta yaptım. Bir yesene bak bakayım nasılmış.
Ha evet evet ben de öyle düşünüyorum aynen. Hı.
Ya aşkım bir tanem. Mua! Öpeyim seni.
Abi,
Ay ne kadar da tatlı ya. Beraber film izleyelim mi?
ya bir şey göstereceğim sana. Baksana bir telefonuma. Şu kız çok güzel değil mi?
Bakayım. Yani güzel evet ama her yeri de estetik. Ha, çok da güzel değil.
Yani keşke sen de böyle olsaydın ya. Güzel kız.
Nasıl? Estetik mi olsaydım yani böyle? Dudaklarım böyle yukarı doğru böyle gözlerim çekik çekik böyle mi istiyorsun yani kızı?
Yani bu kız çok güzel. Ne yalan söyleyeyim canım.
Ay hiç de bile güzel değil. Ben güzelim. Tamam baksana tipime çok da güzel yani tatlıyım bir kere.
Oy bir de şu kıza bak sen. Maşallah maşallah.
E bu kız da çok farklı ama diğer kızdan. Bu da güzelmiş ama yani bu da estetikli.
Ama işte çok güzel ya. Çok güzel. Bir bunlara bakıyorum. Öyle bakıyorum sağa sola.
Ya aşkım ben varım burada bir tanecik sevgilim. Hadi film açsana izleyelim ya. Hadi film aç.
Ya ben aslında Eda'yla izlemeyi düşünüyordum bugün ama.
Eda kim lan?
Ha o arkadaşım öyle arkadaş.
Arkadaşım ben bu arkadaşlığı bilirim yalnız. Var ya sizi gebertirim ha. Çağır beraber izleyelim o zaman Eda'yla.
Ya şey değil öyle. Yani sonuçta Eda gelecek. Bayağı bir kişi gelecek. Neyse iptal edeyim hemen ya. Uf.
Allah Allah. Ya sinir ettin beni şu anda. Elma turtama baksana nasıl olmuş.
İyiyim ya merak ettim.
Ye bakayım güzel mi değil mi? Çok özendim çok. Bayağı bir uğraştım yani. Elmaları ince ince kestim.
Ha nöm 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 çok güzelmiş ama Leyla'nınki daha güzel.
Leyla mı? Ayşe, Fatma, Leyla herkesi saydın ya. Mahallede kız kalmadı maşallah.
Ama yani o çok güzel yapıyor. Onun böyle bir aroması daha güzel. Sen de ondan öğrensen keşke biraz.
Şu an beni kırdın ya. Yani çirkin falan hadi neyse de yani elmalı turtama da laf ettirmem.
Neyine laf ettirirsin peki? Hiçbir şey de eleştirilmiyor sende ha.
Ya aşkım hadi beraber gezelim. El ele tutuşalım böyle gezelim sokaklarda. Hadi gel.
Yok sokakta el ele tutuşmayalım ya. İnsanlar şimdi yanlış anlar.
Yanlış mı anlayacaklar? Neyi yanlış anlayacaklar? Biz zaten sevgiliyiz.
Tamam da öyle o kadar göze sokmaya gerek yok ya.
Ama hani bana motosiklet kullanmayı öğretecektin.
Ya bugün Ayşe'ye öğretecektim.
Ya ama motosikletli kızları çok seviyorum diye dedin diye gittim ben motosiklet aldım. Boşuna mı para Verdim ben ona be.
Tamam gel bir çok kısa öğreteyim gel.
Hadi öğret. Bak hemen öğreneceğim. Gerçekten bak. Nasıl yapıyoruz şimdi?
Tamam şimdi hafif böyle elini çevir, gaza bas. A, tamam yet tamam yeter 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 tamam.
Ama olmadı daha, dur ya. Bin bin bir kere daha şans ver ne olur.
Yok gerçekten ya. Of. Yani Rümeysa çok daha güzel sürüyor.
Aşkım ne olursun vallahi bir kere son. Son bir kere ne olur.
Gerçekten yok. Teşekkür ederim.
Yahu bir, bir kere daha hak ver ya, ölür müsün? Allah Allah, ne olacak bir kere daha hak versen yahu.
Boş ver ya. Şey önemli değil. Motosiklet sürmesen de olur. Sonuçta Rümeysa sürüyor.
Allah Allah, adama bak ya, inadım inat, adım Kel Murat dedi resmen. Hadi aşkımcığım, hadi sarışınım, hadi gel hadi.
Çok az.
Evet evet çok az, hadi. Şimdi ne yapıyordum bir daha söyler misin?
Sağ taraftaki gazı kendine doğru çekiyorsun biraz. İçe doğru çeviriyorsun gazı. Aa, ne yapıyorsun ya?
Tamam oluyor oluyor, Allah Allah oluyor.
Dur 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 dur.
Aşkım oldu bak.
Aferin sana, topaç oldun şu an. Dön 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 dön.
Aşkım oluyor mu? Bak Rümeysa gibi oluyor mu?
Çok güzel oluyor. Evet evet birazdan kasırga yaratacaksın burada. Devam et hadi hadi.
Aşkım oldu bence. Binsene, niye indin ya?
Aa, aa, ne yapıyorsun?
Aa, aşkım bak beraber çok güzel.
Dur dur. Dur. Aa.
Allah.
Şşş, dur motora bir şey olacak dur.
Ay ama bak hiç korkmadım, gördün mü? Çok iyi oldu bence bu sefer.
Yani evet üstüme gergedan koşsa ancak bu kadar korkabilirdim ben de biliyor musun?
Aa, neyse ki gergedan koşmadı. Ben geldim.
Vın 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 vın. Pamir.
Ah bu ses.
<gasps> Bu ses Rümeysa mı?
Evet bu ses. Rümeysa.
Bu mu Rümeysa?
Evet öyle bir öğrettim ki buna var ya motor sürmeye deli gibi gidiyor. Sanki hayalet sürücü.
Dur bir sen bakayım. Ben bir şöyle bir bakayım şunun motoruna. Hmm, bunun motoru benimkinden daha pahalıymış ya. Bir tipine bakayım şunun. Kız, estetik mi oldun sen? Senin annenin adı Fadik değil miydi ya? Sen Fadik abla hiç böyle değildi yani. Parayı mı buldunuz sonradan?
<laughs> Ay çok komiksin. Ey Pamir'im nasılsın canım benim?
İyi.
Ah iyiyim hayat. Bir dur.
Sen sus. Ben konuşurum senin yerine.
Dur be. Hayır.
Sustum.
Ha, iyiyim canım, seni sormalı ya.
Ay çok teşekkür ederim. Var ya senin sayende çok güzel motor kullanıyorum.
Evet bundan memnun değilsen yeni bir tane alırım sana.
<gasps>
<laughs> Çok mutlu olurum.
Yok artık. Bana para vermemiştin alırken.
Yoktu o, o zaman.
O zaman yoktu, şimdi mi var?
Yani paranın nereden ve ne zaman geleceği belli olmuyor.
Var mı yok mu şimdi?
Var ama sana yok.
Bana mı yok? Allah Allah, bu Rümeysa'ya var bana yok demek ha? Hmm. Rümeysa, seninle bir konuşabilir miyiz şurada?
<laughs> Tabii canım hadi gel konuşalım.
Gel bakayım şuraya sen. Ya Rümeysa'cığım, estetiğini nerede yaptırdın?
Ay ne estetiği ya saçmalama.
Kız senin suratın muratın maymuna benziyordu. Şimdi bir insana dönmüşsün. Nerede yaptırdın söylesene. Söyle yani, ölür müsün?
Sen ne dediğini zannediyorsun? Ne maymunu ya Allah Allah.
Sen Rümeysa'ya maymun mu dedin?
Yo, aslında orangutan diyecektim ama neyse maymun olsun hadi, o da daha iyi orangutandan.
Rümeysa'cığım canımın içi, kusura bakma bazen böyle terbiyesizleşebiliyor. Sen motorunu atla, hatta beni de al gidelim şimdi.
<gasps> Aşkım nereye gidiyorsun?
Hadi gidelim.
Hayır Rümeysa gitmeyin.
Rümeysa hadi gidiyoruz.
Hadi canım gel gidelim. Hadi bin arkama gidelim.
Biricik aşkım. Gitme ne olursun gitme. Yalvarırım gitme.
Bas.
Wow! Gidiyor. Aşkım. Aşkım elmalı turta yapacağım sana gel. Ulan ya kıza bak estetik olmuş bir de söylemiyor nerede yaptırdığını. Ben şimdi gideyim bilgisayardan bakayım da estetikçilere. Benim biricik aşkım beni beğenmedi. Çirkin buldu. Gideyim de bari estetik yaptırayım. Estetikçilere bir bakayım şöyle. Ne varmış? Paraları ne kadarmış ya? Benim param yeter mi? İbrahim, Doktor İbrahim. Bu ne kadarmış? Oo, inanmıyorum. beş yüz bin lira. Anam buna yaptıramam. E başka var mı? Doktor Hayrettin. Ben her şeyi yaparım. Oo bir de slogan atmış adama bak. E bu da... Oo bu ne ya? E bunların hepsi çok pahalı ya. Ya ben ne yapacağım? Ucuz estetik yazayım dur bakayım. Ucuz estetik. Aha ucuza bir tane buldum. Ne kadar ucuz. beş yüze yapıyor. beş yüz T L. Çok ucuzmuş ya. Vallahi çok ucuz. E tamam bunu ben o zaman bir arayayım ya. Doktor Faruk yazıyor tamam. Şuradan bir numarayı yazayım. Tıt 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 tıt. Ha, bakayım tamam oldu. Tıt.
Alo buyurun hanımefendi, siz misiniz?
Ee, evet ben, ben hanımefendiyim. Nereden anladınız ya hanımefendi olduğumu?
Genelde bizi hanımefendiler arıyor da çünkü çirkin olduklarını düşünüp arıyorlar. O yüzden biz onları güzelleştiriyoruz.
<gasps> Evet doktor bey ne olursunuz beni güzelleştirin. Duyduğuma göre çok ucuzmuşsunuz. Bayağı bir fakirleri yani güzelleştiriyorsunuz herhalde. Ben biraz fakirim de.
Tabii tabii ben fakir insanlar için varım. Yani fakir insanların da sonuçta bütçesine göre estetik olması gerekiyor diye düşünüyorum. <laughs>
Evet çok çirkinim diye beni sevgilim terk etti. Gitti Rümeysa ile beraber falan işte böyle takıldılar. Ondan sonra beni bıraktılar biliyor musunuz? Neyse pardon psikoloğu aramış gibi oldum ama e, ne zaman geleyim ben?
Hemen gelin, hemen şimdi gelin. Zaten bir boşluğumuz vardı, sizi alalım araya.
<gasps> Tamam hemen geliyorum hemen. <gasps> Hemen gitmeliyim. Hemen estetik olmalıyım. Biricik sevgilim aşkı toşkomun beni sevmesini sağlamalıyım. Ay e, ben motor kullanmayı bilmiyorum ama acilen motora binmek zorundayım. Çünkü neden? Estetik olmaya gitmem lazım. Allah çok Allah Allah. Ay bu motoru da kullanmak ne kadar zor bir şeymiş canım. Allah gidemiyorum ki bir türlü. Ay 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 ay. Ay çarptım biraz. Kimse görmedi galiba. Devam edebilirim yoluma. Doktor bey. Ah şurada hastane işte. Nani nani nani. Çok Acil, çok acil. Ameliyat çok acil doktor bey.
Oo, hoş geldiniz. Duygu Hanım'dı değil mi?
Evet evet, benim çok acil estetik ameliyat olmam gerekiyor. Maymunluktan güzel kızlığa dönmem lazım.
Tabii tabii yaparız. Ee, bu benim asistanım Talha.
Aa, merhaba Talha Bey.
Duygu Hanım hoş geldiniz.
Ne zaman alıyorsunuz beni?
Ee, hemen şimdi alacağım. Buyurun gelin benimle.
Aa, direkt ameliyathaneye mi geçiyorum?
Tabii tabii buyurun. Ameliyathaneye direkt.
Hocam ilk önce röntgen değil miydi ya röntgen?
Çok para vermeyecek lan bu röntgen pahalı, neyse alalım hadi. Hanımefendi yüz lira karşılığında bir büyük seçim röntgen ister misiniz?
Efendim? Büyük seçim röntgen mi? Ee, ya yüz lira da çok fazlaymış. Yok ben zor ya, beş yüzü zor çıkardım.
Ama daha güzel görüneceksiniz.
Aa, daha mı güzel gözükeceğim?
Evet evet çok fark ediyor.
Kredi mi çeksem ya? Kredi de vermezler. Şu kartı bir deneyebilir miyiz? Bende bir kart var. Bakalım çekecek mi?
Evet, şuradan post makinesinden okutalım.
Tabii böyle şöyle uzatayım ben.
Talha oğlum arkana bak, şifreye giriyor.
Ding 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 ding. Oldu mu?
Evet olmuş. Ay çekti çekti tamam. Buyurun gelin röntgene.
Ulan ya yüz lira fazladan varmış. Tüh, röntgene harcadık. Tamam giriyorum. Anne bu ne? Doktor bey oldu mu?
Bakayım. Hmm, tamam tamam tamam. Ben bunu çok güzel yapabilirim.
Doktor bey ben böyle burnumu minnacık istiyorum. Sanki hiç yokmuş gibi olsun. Gözlerim kocaman olsun. Dudaklarım büsbüyük olsun. Yanaklarımda böyle bir şeyler yapın işte. Sivilce falan kalmasın. Ondan sonra yani böyle Adriana Lima gibi bir şey.
Adriana Lima gibi bir şey.
Hı hı. Olur mu, benden çıkar mı?
beş yüz liraya.
Ne olacak canım, beş yüz lira yüz lira da sonradan çektiniz ya.
Yok yok olur yani. Ben size var ya of Adriana Lima'dan daha güzel bir şey yaparım ya ben size. Ne yaparım? Bir güzel bir tane kadın söylesene.
Angelina Jolie hocam.
Ha, ben size Angelina Jolie bile yaparım ya. Ne diyorsunuz? Hatta Brad Pitt'le evlendiririm.
<gasps> Ay yok, Brad Pitt istemem, benim sevgilim var. Çok seviyorum onu. O beni sevmiyor ama çirkin buluyor. Bakın beni çok güzel yapmanız gerekiyor. Hadi ameliyata girelim hadi.
Tamam o zaman buyurun hanımefendi gelin. Hanımefendi şimdi sizi güzelce bayıltacağız tamam mı? Uyuyacaksınız ve uyandığınızda bir, bir peri masalı gibi olacaksınız, anlıyor musunuz?
Çok güzel olacak mıyım? Peri masalındaki prensesler gibi olacağım mı?
En güzel prenses siz, siz olacaksınız.
Tamam çok güzel yapın bakın, tamam mı? Sevgilim görünce böyle desin ki bu nedir ya Rabbim? Bana melek mi indi desin falan, tamam mı?
Tabi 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 şey yalnız bir saniye bir saniye bir telefon. Alo çiğ köfteci mi? Oğlum parayı yeni aldım ben de. Şimdi ödeyebilirim, getirsene çiğ köfteyi. Daha demin ödeyememiştim pardon kusura bakma. Ha getiriyor musun? Tamam. Talha ayran istiyor musun?
Olur usta.
Abi iki tane de ayran, biraz da turşu koy. Tamam okey hadi bay bay.
Hocam benimkine birazcık fazla nar ek.
Kapattım oğlum ya artık.
Aa, hocam ya.
Bir şey söyleyeceğim, siz beni ameliyat mı edeceksiniz yoksa yani yemek mi yiyeceksiniz burada baş başa, anlamadım ben. Benim üzerime çiğ köfte mi yerleştireceksiniz?
Ya hanımefendi Allah Allah ameliyat çok uzun sürecek. Zaten biz yapacağız, siz uyanana kadar biz yeriz merak etmeyin.
Tamam bakın oramda buramda ağzımda yüzümde çiğ köfte yapışmasını istemiyorum, anladınız mı? Nar ekşisi dökmeyin üstüme.
Tamam tamam sıkıntı yok ya, masanın şu ayak kısmında yeriz. O zaman başlıyorum. Ee, iğnemizi yapalım başlayalım.
Hocam ben vuruyorum iğneyi.
Vuralım oğlum.
Hop. Dıkşın.
Allah!
Ay gözüm sanki böyle bir seyiriyor. Bayılacak mıyım doktor bey?
Az kaldı, gidersiniz birazdan. Yüzden geriye doğru saymaya başlayın.
Ne? Yüz mü? Oha, bir saat geçer.
Ya bizim anestezi biraz dandik de kusura bakmayın, geç uyutuyor.
Ya Allah Allah, iyisini yapın o zaman doktor bey ya. Ben hemen uyumak istiyorum, bakın hissetmeyeyim yani.
Oğlum birkaç tane daha basalım. Cıksta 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 cıksta.
Her yerim delik deşik oldu ya.
Tamam tamam şimdi uyursunuz hızlı bir şekilde. Beşten geriye say bakayım. Say.
Beş, dört, üç, iki, bir.
Ve sonunda tamamdır. Talha'cığım çok güzel oldu bence.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam bu ne ya?
Ay kendime gelmeye çalışıyorum. Doktor bey, ayıltmak için başka bir şey yok mu?
Suratınıza su atabilirim.
Yok yok, şimdi daha yeni estetik oldum. Su değmemesi gerekiyor. Dur bir kendime bakayım. Ayna var mı?
Ayna yok evinizde artık.
Ya ama bir aynaya baksaydım ya.
Yok yok işte almamışız hiç. Ayna yok yani, sıfır değil mi oğlum?
Hocam Kur'an yırtan kıza dönmüş hocam.
Oğlum sussana, gerizekalı.
Ben o zaman şu yan taraftaki bir kuaföre gideyim de aynaya bakayım. Çok teşekkür ederim doktor bey. Kendinize iyi bakın.
Şey e, Buse Hanım bir bakar mısınız?
Efendim.
Bence kuaföre gitmeyin. Şimdi eve gidin dinlenin bir hafta. Aynaya falan bakmayın. Bir hafta sonra da bütün evdeki aynalara bakmadan evden dışarı atın aynaları. Aynasız bir hayat daha iyidir.
Ama doktor bey boşuna mı estetik oldum ben şimdi sevgilime gideyim de bir hava atayım. Bir görsün bir eski çirkin duyguyu beğenmemişti. Ben şimdi ona göstereyim gününü. Şimdi görür var ya.
Hanımefendi bir dakika dur bir saniye. Bir saniye gitmeyin.
Şimdi görür o. Ya bırakın beni ya, gideceğim. Şimdi gidip göstereceğim ya o çocuğa gününü var ya. Beni beğenmemek neymiş görsün. Şuradan gideyim de bir aynaya bakayım ya. Lan lan bu ne? Aa, bu ne ya? Ya bana ne olmuş böyle? Lan kaşlarıma ne olmuş? İbrahim Tatlıses'e dönmüşüm ben. Aa, şu an var ya tam türkü söylemelik bir tipim var. Ne yapacağım ben ya? O doktoru var ya geberteceğim lan. Nerede bu doktor? Doktor, doktor beni iyice çirkin yapmışsın. Terbiyesiz doktor. Doktor bey ne yaptınız bana terbiyesiz adam?
Ay hanımefendi ne oluyor ya?
Hocam bu kim?
Hanımefendi niye geldiniz? Allah Allah çok da çirkin bir tipiniz var. Ay nasıl bir tip bu Talha?
Hocam bu ne ya? Allah'ım ya. Gece görsem altıma yaparım hocam.
Ya siz beni böyle yaptınız hatırlamıyor musunuz? İbrahim Tatlıses'e mi benzemek istiyorum dedim ben ya. Angelina Jolie ile İbrahim Tatlıses arası bir şey olmuşum. Ne olmuş bana?
Ay hanımefendi gerçekten çok kötü olmuşsunuz da. Neyse bizim mesai bitti. Biz şimdi taksiye çıkacağız. Hadi kardeşim bir taksi kıyafetlerimizi giyelim.
Ya siz de her işi yapıyorsunuz galiba ya. Dolandırıcılar. Ee, çok kötü durumdayım. Şimdi ben sevgilimi hava da atamam. Ne yapacağım ya? Yok olmak istiyorum.
<laughs> Başka bir estetikçiye mi gitsem acaba? Başka estetikçi kalmadı memlekette. Çok pahalılar. Param da kalmadı zaten. Hayattan soğudum şu anda. Şurada oturup sonsuza dek burada yaşlanmayı bekleyeceğim. <laughs>
Pardon hanımefendi, e, otobüs kaçtı mı acaba?
Ne otobüsü ya? Ee, benim sevgilim kaçtı. <laughs>
Yanına oturabilir miyim acaba buraya?
Oturun, burası durak zaten. Niye izin alıyorsunuz ki? <laughs>
Bir hanımefendi olduğunuz için olabilir mi acaba?
Yani gerçekten de çok centilmensiniz. Oturun buyurun. Ee, ee, hayattan soğudum.
Teşekkür ederim.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Cennete götüren bir otobüs var mı burada?
E, maalesef hiç bilmiyorum hanımefendi.
Yaşamak istemiyorum. Çok kötü durumdayım. Tipime bakın.
E, siz neden ağlıyorsunuz acaba? Merakımdan soruyorum sadece.
Neden ağlıyorum biliyor musunuz? Çünkü sevgilim çirkinim diye beni terk etti. Sonra estetik ameliyat oldum. Adam dolandırıcı çıktı. Aslında taksiciymiş. Ondan sonracığıma beni de böyle İbrahim Tatlıses'e döndürdü. Ve gitti. Sonra buraya geldim ağladım. <laughs>
Gerçekten çok kötü olmuş. Ama size bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii söyleyin.
Dış görünüş sadece basit insanları etkiler. Özel insanlar iç güzelliği görür.
Ama nasıl yok ya? Sevgilim beni terk etti. İbrahim Tatlıses'e döndüm sonra da. Allah belamı verdi resmen ya. Estetik olmasaydım keşke. Para da gitti boşa. Of of, çok çirkinim çok. Neyse ben gideyim de daha fazla size görüntü bozukluğu yaratmayayım ya.
Aa, lütfen oturun. Hayır.
Niye oturayım ki?
Rahatsız olmuyorum çünkü. Lütfen oturun.
Ben oturmayayım daha fazla. Çünkü çok fena gözüküyorum şimdi. Siz bana bakıp dalga geçersiniz.
Hayır. Neden ben sizle dalga geçeyim? Ben çirkin seviyorum.
Çirkin mi seviyorsunuz? İbrahim Tatlıses'e benziyorum yalnız ben.
Tamam, ben İbrahim Tatlıses'i de seviyorum. Seni de severim.
Böyle bir şeye inanacağımı mı sandınız? Bir de benimle dalga geçiyor bak bak ya. Ben gidiyorum ya. Terbiyesiz.
Hanımefendi, lütfen durur musunuz?
Niye duracakmışım ki?
Siz neden inanmıyorsunuz bana?
Nasıl inanacağım ya? Benimle dalga geçiyorsun. Ne kadar günah biliyor musun bir insanla dalga geçmek?
Sevmenin günah olduğunu bilseydim, yemin ederim seni sevmez.
Ay inanmıyorum. İbrahim Tatlıses'in sözünü söylüyor bir de. Bir de bak bak gene dalga geçiyor benimle. Ya seni var ya gebertirim. Gidiyorum ben. Sakın da gelme peşimden. Ya benimle dalga geçiyor bir de ya. Ne kadar terbiyesiz. Çok da yakışıklıydı gerçi ama bakayım. Aa, ağlıyor ya. Kalbini mi kırdım acaba? Galiba gerçekti söyledikleri. Biraz kro falan ama galiba gerçek düşüncelerini söyledi. Beni sevdi herhalde. Pardon beyefendi, neden ağlıyorsunuz?
Siz bana inanmadınız.
Tamam artık inanıyorum. Lütfen ağlamayın. Sizinle beraber bir kahve içelim mi şurada?
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Tabii olur, neden olmasın?
Hadi gidelim. Ben çirkin olduğum için kimse beni sevmez sanmıştım. Ama siz çok iyi biriymişsiniz.
Sana demiştim değil mi? Asıl önemli olan iç güzellik. Dış görünüşün hiçbir önemi yok.
Doğru söylüyorsun. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza, benim ve arkadaşlarımın kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.